Herkese merhaba. Bugün e, makyaj malzemelerimi size tanıtacağım. Bu arada e, biz annemle en son markete gittiğimizde bu spreyi almıştık. Çok güzel kokuyor. Daha doğrusu bana alındı. Bir dakika. Hala mis gibi kokuyor. Kapanmıyor bu. <laughs> Ha, kapanmış da haberim yok. Allah'ım yarabbim. Neyse, asıl gelelim konuma. Konumuza daha doğrusu. Makyaj çantam. Bakalım bakalım içinde neler varmış. Şuraya bakın. Şimdi bir sürü rujlar. Şimdi bu bir. Ee, bu iki. İkinci rujum. Üçüncü rujum. Ve ay, dördüncü rujum. Beş ve altı vardı ama kaybolmuş galiba. Neyse şey yaparım ondan sonra. Ee, ablam, yani benim öz ablam e, bana parlatıcıyı vermişti. İşte burnunuza sürüyorsunuz, onu birazcık yayıyorsunuz ve burnunuz falan ışıl ışıl parlıyor bunda. Ve oje gibi. Çok da kullanmıyorum çünkü annemi Giresun'a gitmeye ikna etmeliyim. Çünkü korona baya baya bir azaldığı için şu an fırsatımızı kullanmak istiyorum yani. Yani ondan sonra böyle artınca gidemeyeceğiz tabii. Annem de pişman olacak. Keşke o zaman gitseydik, senin sözünü dinleseydim falan diyecek yani. Şimdi ben bu kremimi çok seviyorum. Çok tatlı ve kokusu da çok güzel. Oh. Böyle ayağım kaşındığı zaman falan böyle topumun arkasına falan sürüyorum işte. Ondan sonra da geçiyor falan. O kremi de çok seviyorum. Paletim. Gerçekten çok güzel. Bunu bir kez yere düşürmüştüm ve şu an görüyorsunuz ne halde. <laughs> Ama yeni paletim var. Bunu az önce ablam vermişti. Yalnız bu bayağı bir zor açılıyor. Sanki mıknatıslı, Allah'ım yarabbim. Allah'ım inşallah tırnağım kırılmaz. Allah'ım. Bu ne ya? <laughs> İşkence. Heh. Ay çok da zor açılmadı ama. Hazır mısınız? Tattım. Bunu vermişti ablam. Gerçekten çok güzel ve aynısı birazcık kirli olduğu için şey, ay şuraya bakar mısınız? Bin tane resmen, çok mutluyum.
Bunu da koyuyorum. Em, şöyle bir fırçam var biliyorsunuz. Bunu iyice yıkamam lazım. Gerçekten şunun pisliğine bakın. E, hayatta suratıma sürmem. Gerçekten çok güzel. Bunu da ablam vermişti. Daha sonra bunu da ablam vermişti. Bu zaten benim ve bu baya baya biraz kaldı ya. Şuna bakın, süre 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 ne hale getirmişim. Ay, ayağım gitti. Ana! Sanki o ayakkabıyı, aman ne ayakkabısı, çizmeye yeniden giymişim gibi oldu. Ama ay, neyse, ha bunları da ablam vermişti. Rimeller. Bunu gözümün e, alt kipriklerine sürüyorum. Bunu da üst kiprik, e, kip, kibrik, kirpiklerine sürüyorum. <laughs> Ha tamam. <laughs> Oldu. Şunları da oraya koyalım. Düşme düşme kurban oldum lütfen. Ha düşmedi. Ve bir tane daha farım var. Ama farım var. Bunlar da mavi. Mavi farlar. Dur göstereyim. Ay o kadar şey olmuş ki. Aa. Bir de şöyle mavi paletim var. Ama bayağı bir kötü olmuş bu. Ana. Bayağı bir eh, yani çok kötü olmuş o. <laughs> Birazdan temizlerim. Ay. Bu. Bu anlık. Anlık mı bu? Anlık galiba. Günaydın, günaydın. Akşam oldu. Günaydın. Neyse, bu da şeydi. Fondöten galiba. E, camım kırıldı çünkü bir kez kuzenim gelmişti annesiyle beraber bize kalmaya, işte deprem günleri falan. Çoktan geçti. Kimse hatırlamıyor bile yani. O kadar geçti yani. O kadar söylemeyeyim de. Heh, bu da az önce rujlarımın e, tamamı. Bu da söylemiştim. Ayrılmış. Neyse. Ve bunun içinde de palet değildi ama. Aa, ay Allah'ım sana şükürler olsun. Bunu hep arıyordum ben. Bunu birazdan temizleyeceğim. Bence de temizleyeyim. Neyse. Ben bu tokamı çok seviyorum ama ben bunu bilezik olarak yapıyorum. Yani bileziğim olarak şey yapıyorum. Saçıma olmuyor ama çok güzel bilezik oluyor. Çok güzel. Aa, karışma karışma kurban oldum. Lütfen. Başka bir şey kalmamış. Bir de şu rujlarım var. Bu kadar.
Evet, ben makyaj malzemelerini düzenleyeyim. Daha sonra seni şöyle bir alalım dermişim, yok. Orası. Seni oraya koyalım. Seni de öyle. Ha, yok, sen masana gidiyorsun. Tamam, sen oraya. Bu paleti çok sevdim. Ay bir daha bakacağım. Bakmalara doyamadım. Ya şunun güzelliğine bakın. Bunu kim almak istemez ya? Ay. Merhaba güzellik. <laughs> Aynısı vardı da. Ay çok güzel, yeniden bayıldım. Neyse, bunları onların yanına koyuyorum. Aman birazdan düzenlerim diyeceğim ama şimdi vaktim yok. Odam da karma karışık. Gece toplamayı unutmuşum. Ben odamı ne zaman dağınık görsem deliriyorum zaten. Benim böyle odama bakmayın. Ay inanamıyorum ya. <laughs> Çarpı, çarşafı sermeyi unuttum. Neyse, bere var, bir şey olmuyor. <laughs> Merak etmeyin. Evet. Sen oraya gidiyorsun. Ay inanamıyorum ya. Katlandı. Koy artık. Hayır düşme düşme. O palet düşerse bak var ya, paletleri çıkarayım ben en iyisi. Onun gibi şeyleri düştüğü zaman gider. Rujlar pek önemli değil. Bir şaka yapıyorum ya. Ama kötü bir şakaydı. <laughs> Ay bugün çok gülesim var ama gülemiyorum. Niye gülemiyorum acaba? Ben e, panda ayıcık sipariş etmiştim. Yani panda yastığı sipariş etmiştim ama ettik daha doğrusu ama gelmedi. Kargoya bile verilmemiş ya. üç gün oldu bak, üç gün oldu. Bütün kargolar çok erken geliyor hepsi buradanın sayesinde, Trendyol filan. Ama bu hiç gelmedi. Başka bir yerden mi aldık acaba? Anlamadım ki. Hatta şu ana kadar gelmiş olması lazımdı. Ama bilmem. Ay şu fırça şuraya sığmayacak galiba. Mı sığdırdım? Paletler. Buraya geçin bakalım. Ya sanki kurcalandığında hiç dağılmayacak. Boş ver. Tamam. Karıştır. Karıştır yani, ne yapayım yani? Yapacak bir şey yok. Karışsın bana ne ki? Dermişim. Ay derim.
İnşallah kırılmamıştır palet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Neyse. Ya şu benim ne şeyime yarar ya? Onu da şeye koyayım bence diyeceğim ama. Aman dursun, bir şey olmaz. Aa! Bunun makyaj malzemenin yanında ne işi olur ki? Görüşürüz. Evet. Görüşürüz. Hop. Videomu beğenip abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ay. Tablet gidiyor. <laughs> Kaydı değil mi? <laughs> Ay. Tamam, videomu beğenip abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Artık ben söylemiyorum.